YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Bugün oldukça sıra dışı ama inanılmaz lezzetli bir kek tarifim var. Piştikten sonraki yapısı aynı hazır kekler gibi ama e, tabii ki yapay aroma yok. E, tadı, lezzeti, kıvamı her şeyle on numara bir tarif oldu diyebilirim. Ben bütün malzemelerimi burada hazırladım. Yapılışı biraz farklı. bir buçuk su bardağı süt, altmış gram tereyağı. Bir sosluğa koydum. Yağ eridikten sonra kenarlardan hafif kaynamaya başladığı zaman ocaktan alacağım. Kuru malzemelerin hepsini bir kabın içerisinde karıştırıyorum. Bu arada ben ölçüleri açıklama kısmına ekleyeceğim. Bakın yağ eridikten sonra üzeri hafif köpürmeye başladı. Aslında bu işlemle birlikte sütü kestiriyoruz ve sütü soğutmadan kaynar bir şekilde ekleyeceğiz. Kek karışımı için bir buçuk su bardağı toz şekeri çırpma kabına alalım. Üzerine beş yumurta ekleyelim. Normal keklerden biraz daha fazla çırpacağız. yedi sekiz dakika kadar. Bir tane limonun da kabuğunu rendeledim. Bayağı sade bir kek harcı kıvamına gelinceye kadar çırpmaya devam ediyoruz. Uzun süre bu kıvama gelecek. Daha sonra üzerine kuru malzemeleri ekliyorum. Hepsi bu kasenin içinde. Mikserin en düşük ayarında bütün malzemeler birbirine karışıncaya kadar çırpalım ve kaynar bir şekilde sütümüzü hiç soğutmadık. İki kere de veya üç kere de kek harcını ekleyip bir spatula ile güzelce homojen, homojen bir kıvama gelinceye kadar karıştıralım. Yapılışı biraz farklı ama dediğim gibi kek piştikten sonra kekin dokusu, yapısı, lezzeti çok çok güzel oluyor. Yumurtalar pişmiyor çünkü içinde çok fazla miktarda un var. Ee, pişer diye düşünmeyin, zaten kıvamında da gördüğünüz gibi hiçbir değişiklik yok. Ee, o yüzden sütü e, ılıtmayın, direkt kaynar bir şekilde dökebilirsiniz. Ben keki böyle borulu bir kek kalıbında yapıyorum. Bir tepside yapabilirsiniz. Büyük bir kelepçeli kalıpta yapabilirsiniz. Ee, önce katı yağ ile her yerini yağladım. Daha sonra küçük bir süzgece e, un koyup o şekilde serptim. Ve kek karışımını döküp pişmesi için fırına gönderdim. yüz yetmiş beş derecede fanlı ayarda kekimizi pişireceğiz. Normalden biraz uzun sürede pişen bir kek.
Fırından çıkarttıktan sonra biraz ılınmaya bıraktım ve e, kalıptan çıkarıp üzeri e, tamamen soğuduktan sonra yüz elli gram çikolatayı sütlü bitter karışık kullandım. Üzerine döküyorum ve daha sonra her yerini kaplayacağım. E, videonun başında demiştim, tadı ve kıvamı, e, dokusu biraz hazır keklere benziyor. Tıpkı hazır keklerde olduğu gibi her yerini çikolatayla kaplıyorum. E, normalde keklerin üzerine biraz zikzak yapıyorduk ama bu tarifte her yerini tamamen kapladım. Tam kaplama yaptığım için fazla miktarda çikolata gidiyor. Daha az e, eklemek isterseniz dediğim gibi üzerine zikzak şeklinde dökebilirsiniz. Daha önce pudra şekeri e, serpip bu tarifi hazırlamıştım. Çikolata sevmiyorsanız, eklemek istemiyorsanız e, sade olarak da bırakabilirsiniz. Hatta içine e, kek harcından çok az alıp kakao karıştırıp iki renkli kek olarak da hazırlayabilirsiniz. Ben hiç boşluk kalmayacak şekilde çikolatayı her yerine yaydım. En son bir spatula ile mümkün olduğunca düzleştirmeye çalıştım. Böyle de görseli bence çok çok güzel oldu. Çikolatanın üzerine kakao çok yakışıyor. Ben biraz da kakao serptim. Yine tercih meselesi, isteğe bağlı ekleyebilirsiniz. Kekin ölçüsü büyük. Normal bir kekten malzeme miktarları da fazla. Ama aşırı lezzetli. Daha önce yaptığımda da e, çok denenen, çok güzel yorum olan, e, yorum alan bir tarif. Ufalanan bir kek değil. E, bakın içi de bu şekilde, dokusu, görüntüsü, her şeyle çok çok güzel bir tarif. E, yapanlardan yorum bekliyorum. Tarifle ilgili düşüncelerinizi de bekliyorum. Videoyu beğendik, e, izledikten sonra da beğeni bırakmayı unutmayın. Sünger yapıda bir kek oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Benim çok içime sinen bir tarif oldu. Bugünlük de videomun sonuna geldim. Yeni ve farklı tariflerde yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.